Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Galatasaray Konyaspor maçını yorumlayacağım. Galatasaray'ın ilk 11'ine baktığımızda kalede Muslera, Kaan Ayhan, Nelson, Abdülkerim, Barış Alper, Kerem Demirbay, Ndombele, Zaha, Mertens, Kerem Aktürkoğlu ve ileride Halil Dervişoğlu'yla başladı. Önemli eksikleri vardı Galatasaray takımının. 7 tane oyuncusu çeşitli nedenlerden dolayı Konyaspor maçında forma giyemedi. Sakatlıkları bulunan Icardi, Sanchez ve Olivero yoktu. Sarı kart cezalısı olan Sacha Boey ve Lucas Torreira yoktu. Afrika Kupası'nda da mücadele edecek olan oyuncular Hakim Ziyech ve Cedric Bakambu'ydu. Tabii bu maç öncesi Galatasaray taraftarı biraz açıkçası endişe duyuyordu. Acaba maçı kaybedebilir miyiz? Evet, kendi sahamızda oynuyoruz. Kendi evimizdeyiz ama ne kadar da olsa 7 tane önemli oyuncularımız yok. Bunlardan biri Icardi, Sanchez, Sacha Boey ve Lucas Torreira. Bir de bunların arasına Hakim Ziyech'i kattığımız zaman önemli oyuncularımız yok diyordu Galatasaray takımı. Kaybedebilir miyiz? Acaba bu maç ne olur? 7 tane önemli oyuncu yok. Hele hele hani yani Hakim Ziyech'le Bakambu'yu bir kenara koyarsak Icardi, Sanchez, Torreira ve Sacha Boey bu 4 tane oyuncunun olmaması Galatasaray takımında tabii bir taraftarında bir endişe yarattı. Ama Galatasaray maçı 3-0 kazanmasını bildi. Her ne kadar Galatasaray'da 7 tane oyuncu, önemli oyuncuların eksik olsa bile Galatasaray'da gerçekten kaliteli, iyi oyuncular var. Yani bunu bir kenara atmamak gerekiyor. Evet, o oyuncular tabii ki de sizin artık mihenk taşı oyuncularınız, rahatlatan oyuncularınız sizi ama ne kadar da olsa elinizde gerçekten çok kıymetli, değerli oyuncular var. 15. dakikada Kerem kafa vuruşunu yaptı. Dışarıya gitti. 17. dakikada Kerem Aktürkoğlu vurdu. Dışarıya gitti. 20. dakikada Zaha vurdu. Deniz kornere çeldi. 27. dakikada Kerem Demirbay vurdu. Deniz çıkardı. 28. dakikada Konyaspor Cicaldo vurdu. Muslera kurtardı. 33. dakikada Mertens vurdu. Deniz çıkardı. İlk yarı 0-0 bitti. Aslında çok pozisyon vardı. Gol pozisyonları vardı. Konyasporlu kaleci Deniz'in çıkardığı şutlar vardı. Onlar gol olsa ilk yarı 3-0 4-0 bitebilirdi. İlk yarıya baktığımızda temposu yüksek, pozisyonlu bir maç oldu. Tek eksik gol gelmedi. Galatasaray takımı istekli, arzulu oynayan ama çok çabuk yön değiştiremeyen, kenarları çok fazla kullanamayan, biraz daha hızlı ve sakin ve akıllı davranamayan bir Galatasaray takımı vardı. Biraz akıllı davransalar gol gelebilirdi. Orta alana çok yöneldi Galatasaray takımı. Kenarı çok fazla kullanamadı. Araya çok fazla toplar atamadı ve çok yan pas yaptı. Bu tür takımları maalesef yan paslarla açamazsınız. Daha fazla dikine gitmeniz gerekiyor. Dikine bir futbol oynamanız gerekiyor. Bunu çok fazla yapamadı. Galatasaray takımı da zaman ve alanı çok fazla kullanamadılar. Oyunu olabildiğince hızlı oynayamadılar. Şu ana kadar Hızlı oynadığını görmedik ilk yarıda. Hızlı oynayabilirselerdi, oyunu daha hızlı başlatabilselerdi Galatasaray takımı Konyaspor savunmasını, dengesini bozabilirdi. İlk yarıda tabii gol gelmedi. Okan Hoca'nın bir hamle yapması gerekiyordu. Barış Alper'i ileriye atması gerekiyor. Barış Alper bu tür oyunları sever. Sol bekte oynuyor Barış Alper Yılmaz haftalardır. Oraya bir mesela Ndombele'yi çıkarıp ileriye Barış Alper'i atıp Kazımcan'ı sol beke koyabilir. Böyle bir hamle yapabilir. Konyaspor tarafına baktığımızda alan kapatmaları iyi yaptı. Orta alanı da iyi kapatıyor. Galatasaray'ı zorlayan bir Konya takımı var ama ileride çok fazla etkili olamadılar. Bu şekilde maalesef maç kazanamazsınız. Evet, savunmayı iyi yapıyorsunuz, alan kapatmaları iyi yapıyorsunuz ama ileride de gözükmeniz gerekiyor. İleride de oynamanız gerekiyor Galatasaray'ı yenmek istiyorsanız. Ama şu ana kadar doğru bir Konyaspor takımı izledik diyebiliriz. İkinci yarıya baktığımızda 48. dakikada Kerem vurdu. Dışarıya gitti. 56. dakikada Konyaspor gol kaçırdı. Maçın başından bu yana en net pozisyon diyebiliriz Konyaspor takımı için. 63. dakikada Abdülkerim Bardakçı ile 1-0 öne geçti Galatasaray. Çok güzel bir gol attı Abdülkerim Bardakçı. 68. dakikada Nelson kafayı vurdu. Deniz çıkardı. 71. dakikada Mertens yerine Tete oyuna girdi. 85. dakikada Kerem vurdu. Dışarıya gitti. Hemen ardından Kerem Aktürkoğlu çıktı. Kazımcan oyuna girdi. 89. dakikada Kaan vurdu. Deniz dönen topu Zaha tamamladı. Kaan vurdu. Deniz çıkardı. Dönen topu da Zaha tamamladı ve 2-0 öne geçti Galatasaray 89. dakikada. 92. dakikada Halil Dervişoğlu çıktı. Efe Akman oyuna girdi. Kerem Aktürkoğlu çıktı. Ali oyuna girdi. Ali Akman. Ndombele çıktı. Eyüp oyuna girdi. Genç oyuncuları sahaya sürdü Okan Hoca. 93. dakikada da Abdülkerim Bardakçı ile 3-0 yaptı ve ikinci yarıyı 3-0 tamamladı. İkinci yarıya baktığımızda iki takım da tempolu başladı. Konyaspor hücum bölgesinde son pasları yapamadı. Yapabilseler daha erken de bir Konyaspor gol atabilirdi ama o maalesef o son pasları yapamayan bir Konya takımı gördük. Bugün savunma anlamında her şeyi doğru yapan Konyaspor ileride istediklerini yapamadı. Dersine iyi çalışmış Konyaspor takımı. Galatasaray'ın istemediği oyun tarzıyla oynadılar. İyi mücadele ettiler ama maalesef 3. bölgede istediklerini yapamadılar. Galatasaray takımı 1-0 öne geçtikten sonra rahatladı. Üzerindeki stresi attı. Hızlı oynayacağız derken hatalar yapan bir Galatasaray takımı var. Çok çabuk gol atmak istiyorlar. Bu da hataya sebep oluyor. Hem hızlı oynayacaksınız hem de sakin kalmasını bileceksiniz. Bunu pek yapamıyor. Diğer önceki haftalarda da gördük. Yani hemen gole gidelim, hemen sonuca gidelim derken hatalar yapılıyor. Hem sakin kalacaksınız hem de hızlı oynayacaksınız ki bunu ayarlayabilirseniz gol atabilirsiniz. Bunu yapamadığınız zaman hatalar gelir. Onun dışında Galatasaray takımında ilk yarıda biraz şans olsa ilk yarı zaten fişi bitirecekti. Kaleci, Konyaspor'un kalecisi Deniz, 18 yaşındaki bir oyuncu, gerçekten harika kurtarışlara imza attı. Tabii Galatasaray'da bugün Ndombele'yi iyi gördük. Yani Ndombele haftalardır oynamıyordu. Bazı maçlarda oynadığı zaman istenilen performans gelmiyordu. Beğenilmiyordu ama bugünkü maçta bir şeyler denedi. İstekli oynayan bir Ndombele vardı. Zaman zaman aralara pas attı Ndombele. Risk aldı. Bunu gördük. Kaan Ayhan'ın sağ bekte oynaması. Kaan Ayhan'ın da zaten Şampiyonlar Ligi maçlarında oynadığı zaman iyi bir Kaan Ayhan performansı görüyorduk. Bu maçta da iyi oynadı Kaan Ayhan. Mertens fena oynamadı, iyi oynadı. Kerem Aktürkoğlu, yani çok gol kaçırıyor Kerem Aktürkoğlu. Bugün de bayağı bir fırsat geldi ama o fırsatların hepsini dışarıya attı. Kerem Aktürkoğlu'nun biraz daha şut çalışması gerekiyor. Evet, bazıları şans olmuyor. İşte bir tane pozisyonda vurdu. Çok iyi de yaptı. Dakika 85. dakikada olmadı ama bazı pozisyonlar var. Gerçekten akıl alır gibi değil. Bunları maalesef gol yapması gerekiyor Kerem Aktürkoğlu'nun. Onun için şut yeteneği biraz daha zayıf. Her şeyi tam ama şut yeteneği zayıf. Bunu geliştirmesi gerekiyor. Yeri geldiğinde yani tesislerde gerekirse şut çalışması yapacak ama şu ana kadar Kerem Aktürkoğlu belki de pek bunu yapmıyor. Yapması gerekiyor. Zaha o da etkili oynamaya çalıştı. İkinci yarıda giren oyuna Tete, yani gözükmedi çok fazla Tete. Tete'nin biraz daha hareketli olması gerekiyor. Yani Zaha gibi, Tete gibi oyuncular milyon eurolar alıyor şu ana kadar. Ama pek fazla da iyi bir performans göremedi Galatasaray taraftarı. Halil Dervişoğlu da bugün pek fazla top gelmedi. Tabii bunun da sebeplerinin Galatasaray takımının çok orta alanda oynaması, kenarlara çok fazla top dağıtamamasından kaynaklandı. Yani biz Halil Dervişoğlu'nun iyi olup olmadığını, performansının fizik açıdan ne durumda olup olmadığını görebilmemiz için Halil Dervişoğlu'nun ayağına top atmanız gerekiyor. İlk yarıda Halil Dervişoğlu hiç gözükmedi. İkinci yarıya bakıyorsun hiç gözükmedi. Bu da Galatasaray takımının alan çok fazla yön değiştirememesinden kaynaklandı. Hızlı oynayamamasından kaynaklandı. Orta alanda Halil Dervişoğlu'nun topla buluşturamamasından dolayı kaynaklandı. Mesela önceki haftalarda yine gerek Fenerbahçe maçı gerek ondan önceki haftalarda Galatasaray takımında Icardi de çok fazla gözükmüyordu. Icardi'nin de etkili olamamasının sebeplerinden bir tanesi Galatasaray takımının Icardi'ye çok fazla topla buluşturamamasından kaynaklanıyordu. Bunu direkt Okan Hoca'nın çözmesi gerekiyor. Gerekirse oyuncularına bu yönde talimat verecek. Hızlı yön değiştirecekler, hızlı oynayacaklar, sakin kalacaklar. Ardından da forvet oyuncusuyla topu buluşturacaklar ki Icardi'nin, Halil Dervişoğlu'nun ya da Bakambu'nun iyi olup olmadığını oradan bilecekler. Bunun için Halil Dervişoğlu'nun şu ana kadar performansı nasıl, iyi mi kötü mü tam anlamıyla karar veremedik. Oynayıp oynamadığı bile belli değildi. Tabii Sanchez, yani Galatasaray'ın en önemli oyuncularından bir tanesi Davinson Sanchez. Haftalardır oynamaması Galatasaray savunmasına bence zorluk çıkartıyor. Nelson evet iyi oyuncu, fena oyuncu değil ama Sanchez daha oturaklı bir stoper oyuncusu. Daha böyle hızlı hareket edebilen bir oyuncu. Nelson şu ana kadar aksayan bir oyuncu. Nelson çok fazla geriye dönüşleri iyi değil, biraz ağır kalıyor. Onun için Sanchez'in bir an önce sahalara dönmesi gerekiyor.
Barış Alper Yılmaz sol bekte oynadığı müddetçe harika oynuyor. Sol bekte gerçekten iyi bir Barış Alper görüyoruz. Ön alanda zaten iyiydi. Sol bekte acaba olur mu olmaz mı derken şu ana kadar iyi bir performans çıkarıyor Barış Alper. Keşke Okan Hoca daha önce Barış Alper'i deneseydi. Kerem Demirbay fena oynamadı. Bu maçta da etkili bir Kerem gördük. Yeri geldi frikikten bir şut attı. Çok güzel bir şut attı. Deniz çıkardı. Mertens iyi oynuyor. Abdülkerim Bardakçı bugün 2 tane gol attı. Takımın kahramanlarından biri oldu. Golü getiren golleri attı. Abdülkerim 63. dakikada ilk golü attı. Belki o gol gelmese Galatasaray'da işleri iyice sarpa saracaktı. Ama gol atması Galatasaray takımını da taraftarını da rahatlattı diyebiliriz. Dediğim gibi diğer oyunculara da şans gelmesi gerekiyor. Galatasaray'da şu anda hani transfer yapılır yapılmaz orasını bilmiyorum. Evet, bir 8 numara alması gerekiyor Galatasaray'ın. Belki de Icardi tabii durumu ne olacak onu bilmiyoruz. 20 gün boyunca müsaade altında tutulacak. Geri dönecek mi? 20. günün sonunda ne olacak? Maskeyle oynayabilir mi, oynayamaz mı bilmiyoruz ama eğer Galatasaray'da bir Icardi sorunu, bir sakatlık sorunu olursa Galatasaray'ın bir tane de belki iyi bir forvete ihtiyacı var diyebiliriz. Çünkü Bakambu ile Halil Dervişoğlu'yla nereye kadar götürebilirsin? Onu pek bilmiyorum işin açıkçası. Tabii önce Galatasaray'da da şans verilmeyen oyunculara biraz şans verilmesi gerekiyor. Tabii bugün de ne kadar eksik olduğunu zaten yedekteki oyunculardan anlayabiliyoruz. Genç oyuncular bugün vardı. Hamza Akman gibi, Ali Yeşilyurt gibi, Baran Demiroğlu gibi, Gökdeniz Gürküz, Kazım Can Karataş, Efe Akman, Ali Turap Bülbül, Tete, Eyüp Aydın gibi genç oyuncular gerçekten bugün yedekler arasında yer aldı. Hoca da elinden geldiğince iyi kullanmaya çalıştı. Hani niye bu oyuncuları 92. dakikada aldın diyemeyiz. Çünkü bunlar genç oyuncu ve o anda maç 1-0 öndesiniz. Hani bunu keşke 80'de katsaydım, bu oyuncuyu 70'te alsaydım diyemeyiz. 1-0 öndesiniz o dakikada. İki tane genç oyuncu oyunu alsanız, bir hata yapsalar, maç bir anda 1-1'e gelse iş farklı yere gidebilirdi. Onun için 2-0 yaptıktan sonra oyunu alması daha doğru oldu diyebiliriz şu an için. Diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.